Merhaba. Bugün sizlerle hem bugünü hem de geleceğimizi yakından ilgilendiren çok güçlü bir meseleyi konuşacağız. Tarımda çevre dostu uygulamalar. Bakın, bu konu öyle sadece çiftçileri ilgilendiren bir konu asla değil. Bu markette aldığımız domatesten içtiğimiz süte, hatta soluduğumuz havaya kadar hayatın her yerinde karşımıza çıkan bir mesele. Çünkü bir gerçek var. Toprağa nasıl davranırsak dünya da bize öyle davranıyor. Şimdi biraz geriye gidelim. Eskiden tarım deyince aklımızda ne vardı? Aklımızda traktör sesi, saban izi, tarlada alın teri. Ama bir de arka planda görünmeyenler var. Toprağa dökülen tonlarca kimyasal, gereksizce harcanan su, her yıl aynı toprağa ekilen aynı ürün, bilinçsiz ilaçlama hepsi toprağı yoruyor, suyu tüketiyor, doğayı yavaş yavaş hasta ediyor. Ama durun, karamsar olmak yok. Çünkü çözüm var. Adı çevre dostu tarım. Yani toprağı sevmek, suyu tutmak, havayı korumak, kısacası üretirken doğayı yaşamak. Şimdi gelin bu çevre dostu uygulamalara birlikte bir göz atalım. Hem de biraz sohbet eder gibi. Birincisi organik tarım. Yani ne kimyasal gübre ne sentetik ilaç. Domates yetiştiriyorsun ama arılar hala tarlada geziyor. Toprak hala canlı. Yani sadece gıda üretmiyorsun, doğayı da koruyorsun aynı zamanda. İkincisi damla sulama. Hani musluğu açıp saatlerce tarlayı sulamak yok. Ne kadar gerekliyse o kadar su. Bitkinin köküne damla damla. Bu sistem sayesinde su kullanımı yüzde elli, hatta bazı yerlerde yüzde yetmişe kadar azalıyor. Kuraklıkla mücadelede en etkili yöntemlerden biri aynı zamanda. Bir başka yöntem ürün rotasyonu. Her yıl aynı şeyi ekersen toprak küser. Ama bugün buğday, yarın nohut, ertesi gün yonca dersen toprak dinlenir. Hastalık azalır, verim artar. Hem toprağı iyi geliyor hem de çiftçinin cebine. Gelelim tarım atıklarına. Eskiden bu atıklar çöp sayılırdı. Ama artık biliyoruz ki hiçbir şey boşa değil. Sap, saman, hayvan gübresi, budama kalıntısı. Hepsi kompostaya dönüşebilir. Doğal gübre olur, toprağı besler. Hatta çoğu yerde bu enerji biyogaz bile üretebiliyor. Enerji sağlıyor, köy evlerinin lambasını yakıyor. Hatta bazı yerlerde bu atıklardan biyogaz bile üretilebiliyor. Enerji sağlıyor, köy evlerinin lambasını yakıyor. Düşünsene, gübreden elektrik. Oldukça saçma. Peki zararları ne olacak? İşte burada devreye biyolojik mücadele giriyor. Zararlı böcek mi var? Hemen ilaç sıkmak yok. Uğur böceği, arı, örümcek gibi doğanın askerleriyle mücadele ediyorsun. Hem hedefe odaklı hem çevreye asla zarar vermiyor. Doğanın dengesine saygı duymayı öğreniyoruz. Ve tabii ki akıllı tarım.
Teknoloji artık tarlaya girdi dostlar. Toprağa koyduğun bir sensör sayesinde hangi bölge susuz, nerede hastalık var, ne zaman gübre gerekir hepsini cep telefonundan görebiliyorsun. Yani hem daha az masraf hem daha çok verim. Teknolojiyle çevre dostu olmak artık mümkün. Bakın, bu anlattıklarım bir hayal değil, gerçekten oluyor. Hollanda örneğini duymuşsunuzdur. Türkiye'deki Konya kadar yüz ölçümü var ama Avrupa'nın en büyük tarım ihracatçısı. Nasıl mı başarıyorlar? Su tüketimini yüzde doksan azaltarak, tarımı bilimle ve doğa dostu yöntemlerle yaparak, yani işin sırrı toprakta değil yöntemde. Bizde de umut veren işler var. Konya'da damla sulama sayesinde kuruyan araziler yeniden yeşeriyor. Ege'de organik zeytincilik yapan köyler günden güne artıyor. Güzel örnekler çoğalıyor, yeter ki destek olalım. Peki biz ne yapabiliriz? Devletin görevi belli. Destek vermek, eğitmek, yönlendirmek. Ama biz tüketiciler olarak büyük bir güce sahibiz. Markette bir ürün alırken bu nasıl üretilmiş diye sormak bile fark yaratır. Organik ürünleri tercih etmek, israfı azaltmak, yerel üreticiye destek olmak, bunların hepsi zincirin bir parçası. Çünkü doğa sadece çiftçinin değil, hepimizin sorumluluğunda. Ve sözlerimi şöyle bitirmek istiyorum. Biz toprağı sadece bir üretim alanı olarak görürsek bir gün o toprak bize hiçbir şey vermez. Ama toprağı bir canlı gibi seversek, ona değer verirsek emin olun o da bize fazlasıyla bereket, sağlık ve umut vaat edecektir. Çünkü unutmamak gerekir. Toprak bizim değil, biz toprağın misafiriyiz. Teşekkür ederim.